Hadi tekrar de.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapacağız Meryem?
Topu mindere değdirme oyunu oynayacağız.
Aynen, bakın şuradaki minder.
Şimdi bir örnek ver.
Bir dakika. Ha, bunun rengi mi değil? Heh, hadi at bakalım.
Oo, değdi.
Değdi, bir puan.
Ben gittim.
Neyse arkadaşlar hadi. Meryem bir tane daha at. Beş. İki.
At bana.
Arkadaşlar evet değiştik hadi. Top atmaya devam edin de top nerede? Topu da bile bilmiyorlar. Heh, hadi. Dur ben şu tarafa gideyim de görün, görsünler. Değmedim.
Ama Hira benim oraya koymuş onu.
Heh, tamam.
Ben koymadım.
Neyse hadi at. Dur ilerleyeyim. Değdi.
Değdi.
Evet değdi, gördüm. Bu iki tane. İki.
Ya ben bunu Değmedi.
Değdi. Son üç tane yapacaksın. Hadi.
Hayır. Bakın zor.
Değmedi.
Hala üç tane yapacağım. Değil mi?
Evet. İstersen yakınlaştırabilirim.
Yakınlaşayım mı?
Ama değdi. Gördüm.
Evet, son iki kaldı.
İ- Evet iki. Hadi.
Mavi. Değdi. Son bir.
Aynen değdi. Son bir tane ve video bitiyor.
Hoppa. Ama o biti, video bitince bir tane daha video çekelim.
Değdi ve arkadaşlar umarım videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz?
Görüşürüz arkadaşlar.